Şu anda Batman Kozluk ilçesindeyiz. Şeyma Serikli'nin evindeyiz. İddialara göre işte bir intihar üzerine geldik buraya. Şu direklerde ip var. Şurada direklerde ip var. Baba bu üzüm ağaçlarının dama gitmesini istiyordu. Bu yüzden buralara ip asmış. Şu şekilde göstereyim. Bak şurada ip var. Tabii şimdi bu ipi şey yapmışlar da. Ama normalde bu ip aşağı doğruymuş. Ondan sonra şurada da ip var. Şurada da ip var. Aynı şekilde baba buraya ip takmış ki dama doğru götürsün bu üzüm ağaçlarını. Şuraya gelelim. Şurada da ip vardı. Zaten Şeyma bu iple oynamış. Şeyma bu iple oynadıktan sonra tabii ipi almış, şu anda ip savcının elinde. İncelemede tabii. Şurada da ip var. Yani bütün şurada da ip var. Yani bütün direklerde hemen hemen ip var zaten. İp olmayan bir direk yok. Biz de sorduk, babaya da sorduk. Niye bu ipler var? Bu üzüm ağaçlarını dama götürsün diye, burası da güzel bir gölgelik olsun diye ben bu ipleri taktım. İddia dile getiren budur. Tandır da zaten ileride zaten. Tandır da ileride, anne de ekmek vurduğu için tandıra aradaki bir mesafe zaten 100-200 metre. Yani bir şey olsa zaten görülür. Yani sağ solu aşağısı kapalı halde zaten. Yani yabancı birinin buraya girme ihtimali yok yani. Baba Hayrettin Serikli Ne Haber Ajansı'na kapılarını açtı. Biz de geldik, olay yerinde inceledik. Bu direkle oynamış Şeyma. Şeyma bu direkle oynadıktan sonra burada bir ip varmış. O iple de oynamış, bilmiyorum. İp de tabi galiba bağlamış ipi. Burada adı nedir? Bir tane baraka falan varmış. Üstüne çıkmış. İpi boynuna asmış. Bu şekilde yani buranın yabancı birinin girme ihtimali baba diyor sıfır. Olamaz. Zaten diyor olay günü sadece annesi, kız kardeşi vardı yani evde. Ben bile evde yoktum yani. Sonra da bana haber verildi. Yani şu direk, bu direkle şey yaptıktan sonra şu anda ip yok direkte. Savcı ve emniyet bu ipi almış, adli tıpa falan göndermiş, incelemeye göndermiş. Ama baktığımız zaman burada 2, 4, 6 direk var. Her direkte bile ip var. Yani bu ip olmaması değil yani. Bütün direklerde ip var. İpi de baba böyle diyor. Diyor ki ben üzüm ağaçlarını sırf dama gitmesi için astım. Aşağı santral var aşağıda. Aşağıdaki santralin kamera kayıtları da var. Baba savcılıktan savcı beye söylemiş ki bu santralin kamera kayıtlarını inceleyebilirsiniz. Kendisi baba kendisi şeye gitmiş, savcı beyin yanına gitmiş. Savcı beyin Cumhuriyet Kozluk Cumhuriyet Başsavcının yanına gitmiş. Demiş ki Santralın kamera kayıtları var. Aşağıdaki santralın kamera kayıtları var. Bunları benim evimi görüyor. Gidip inceleyebilirsiniz. Olay günü kim var kim yok belli, hepsi olur zaten. Diyor normalde zaten diyor kamera kayıtları benim evimi görüyor. Bunu savcıya ben talep etmişim. Oradaki kamera kayıtlarını, her iki taraftan kamera kayıtlarını benim evimi görüyorsa inceleyin. İnceledikten sonra bize gelen bilgiyi de verin. Baba bir de gazetecilerin son zamanlarda yaptığı paylaşımlar nedeniyle çok çok tepkili.